Futbol tarihinin en büyük ihanetlerinden biri. Luis Figo, Barcelona'nın efsanesi, tribünlerin sevgilisi. Ama iki bin yazında her şey değişti. Florentino Pérez, Real Madrid başkanlık seçimlerinde "Figo bizim olacak" vaadini verdi ve seçimi kazandı. Figo için Barcelona'da her şey vardı. Taraftar sevgisi, şampiyonluklar, yıldız statüsü. Ama eksik olan bir şey vardı. Kendini değerli hissetmek. Maaşı yönetim tarafından hak ettiği seviyede görülmüyordu ve sözleşmesindeki fesih maddesi onu zor durumda bırakıyordu. Real Madrid'den gelen teklif sadece yüksek bir bonservis ve maaş değil, aynı zamanda kariyerinde yeni bir prestij ve değer görme fırsatıydı. Barcelona taraftarları inanmak istemedi. Pankartlar açıldı, yuhalamalar yükseldi. Sahada topa her dokunuşu artık tartışma yarattı. Bu sadece bir transfer değildi. Futbol tarihinin unutulmaz bir anı, bir dönemin sonu ve yeni bir başlangıçtı. iki bin yazında Figo elli beş milyon dolar aşan bir bonservisle Real Madrid'e imza attı. Sadece bir para meselesi değil, tarihin en büyük futbol skandallarından biri olarak hatırlanacak bir güç gösterisiydi. Peki sen futbolcu olsaydın, sevdiğin kulüpte değersiz hissediyorsan ve ezeli rakibinden teklif gelirse ne yapardın? Cesaret mi? İhanet mi? Yorumlara yaz.